Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatma. Mutlu hafta sonları diliyorum size. Sağlık, sıhhat tabii ki ilk başta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, neşeniz bol olsun. Bugün ben kanalıma konuk almaya karar verdim. Bu tabii yasaklardan dolayı <laughs> konuğum dışarıdan olmayacak, eşim olacak. Bugün çiğ köfte yapacağız ve eşim çiğ köfteyi gerçekten güzel yapar. Onun için artık bugün diyorum eşim çalışsın, ben oturayım, ben yiyeyim. Her gün ben çalışsam olmaz. Arada erkekleri de çalıştırmak lazım ve biliyorsunuz çiğ köfte yoğurma işi erkek işidir aslında. Evet, hem sohbet, muhabbet hem de eşimle tanışacaksınız. Eşimle tanışmanızı da çok istiyordum. Mutfağa dair her şey. Yani konuk da alabilirim, eşimle tanıştırabilirim. Bir günde ama bir gün özellikle ve mutlaka kızımla çekim yapacağım. Benim kızım çok özel bir çocuk. Yani şöyle söyleyeyim, özel kişileriz diye düşünüyorum. Çok özel bir evlat vermiş Rabbim bana. Onu sizinle tanıştıracağım. Bir gün kızımla da özel bir çekim yapacağım. Şimdi şöyle malzeme listemizle başlayalım. Eşimi almadan önce ben malzemelerimizi tanıtayım size, göstereyim, sunayım. Hazırlayalım malzemelerimizi. Yoğurma aşamasında eşimle tanıştıralım. Tanıştırayım sizi. Sohbet muhabbet eşliğinde güzel çiğ köftemizi bugün yoğuralım. Evet, şöyle kamerayı <laughs> alıyorum. Biraz zor oluyor, kusuruma bakmayın. Şu şekilde hemen şöyle gösteriyorum. Şurada 1,5 su bardağına yakın bulgurum var. Biber salçam, domates salçam. Evet, biz etli yaptığımız için özel çekim bir etimiz var. Isotum var. Karabiber, tuz, kimyon, pul biber, bir fincan yağ. Evet, burada domateslerim, soğanım ve sarımsağım var. Bu domates, yani domates, soğan ve sarımsağı blenderdan geçireceğim. Evet, tüm malzememiz bu kadar. Ve yeşilliklerim var yıkadığım. Artı orada çayım kaynıyor tam burada. Yani ben çayımı yudumlarken eşim çalışacak. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Uğraşacağım. Evet, birazcık da uğraşacağım yani. Bu benim hakkım. Kaç zamandır ben ona çalışıyorum yani. Bugün de o bana çalışsın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Ben malzemeleri hazırlayıp dönüyorum.
Evet, şimdi eşimi çağırma vaktim geldi. 24 sene bir evlilik, 2 sene nişanlılık, 2 sene flört dönemi. Tam 30 seneyi geride bıraktık. Evet, 30 seneyi deviren bir çift olarak, mutlu bir çift olarak, güzel bir aile olarak, çekirdek bir aile olarak eşimi takdim ediyorum. Can yoldaşım, arkadaşım, her şeyim. Hikmet'im geliyor. Adı Hikmet. Evet, benim eşim.
Merhaba.
Hoş geldin, kanalıma hoş geldin. <laughs> En çok beni destekleyenlerden birisi eşimdir. Allah razı olsun. Ne dediysem kırmadı. Nasıl mutlu oluyorsan öyle olsun Fatma dedi. Hakkını asla yiyemem. Evet, bugün ne yapacaksın Hikmet Bey bize? <laughs>
Bugün menümüzde çiğ köfte yapmak, yoğurma işi benim ellerimde olacak.
Evet. Evet.
İnşallah,
En güzel yaptığın iş.
evet inşallah benim eşime bir katkıda bulunmuş olurum.
Evet. Beni çok mutlu ediyorsun şu anda.
Onun mutluluğu benim mutluluğum demek.
Evet, şu an çok mutluyum. Çünkü neden?
Bir evde eş mutluysa aile her zaman mutlu olur. Bu felsefeyle eşimi her zaman desteklemeye hazırım.
Evet. Sen köfte yoğururken Fatma ne yapacak?
Fatma çayını içecek, bekleyecek. Ben de köftemizi yoğuracağım.
Sonra mutlu sona erişeceğiz.
Ulaşacağız inşallah.
Evet, hemen yapma aşamasına başlayalım. Evet, şöyle hemen yere bir örtümüzü seriyoruz. Tabii ki çiğ köfte yerde yapılıyor. Evet, şöyle kamerayı aşağı indiriyorum hemen. Şöyle bir örtümüzü yere serdik. Evet, tüm malzemeleri eşim biliyor zaten ne yapacağını. Şu an hazırlık aşamasında. Da ben kamerayı tam ayarlayamadım. Evet. Şöyle yaparsak olur. Evet. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerini bir araya getiriyor. Ben de tabii yardımcı olacağım. Bu aşamada yardımcı olacağım birazcık. Evet, her şeyimiz şu anda tamam. Evet, malzemelerimizi birleştirerek yapım aşamasına başlıyoruz. Şöyle bir fincan yağımız var. Onu bir boşaltayım. Herhangi bir kazaya mal vermeden, dökülmeden. Evet, şurada biber salçamız var. Bundan şöyle bir kaşık biber salçası. Birazcık daha. Şurada domates salçamız var. Bundan da hemen şöyle bir kaşık domates salçası. Isotumuzu döküyoruz.
Evet. Şurada kimyonumuz var. Yaklaşık olarak yarım çay kaşığı kimyon. Evet, pul biberimiz, karabiberimiz var. Bundan da şöyle az bir şey gezdiriyorum. Şurada pul biberimiz var. Bu pul biberimiz. Evet, bundan da şöyle fazla dökmüyorum çünkü isot da acı. Evet, tuzumuz var. Biraz tuz gezdiriyorum. Sonra kontrollü bir şekilde tadına bakacağız. Evet, etimiz var. Dediğim gibi özel çekim et alınıyor buna, sinirsiz. Evet, etimizi de bıraktık. Ve burada da domates, sarımsak, soğandan birleştirdiğim bir harç var. Bu harçla evet yoğurma işlemine başlayacak. Bunu döke döke başlayacak. Evet, birazını döküyorum. Evet, şöyle yapım aşamasına başlıyor. Yedire yedire bunu yavaş yavaş dökecek eşim. Şöyle kenara bırakıyorum. Evet, kolay gelsin. Ellerine sağlık şimdiden.
Sağ olun. Sağ ol.
Evet, eldivenlerini de giymiş. Her şeye hazırlıklı. Evet, ben de bu malzemeleri kaldırayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben senin çırağın. Bugün ben senin çırağın. Sen usta. Kaç kere yapmışsındır çiğ köfte hayatın boyunca?
Bir 10 kere yapmışımdır. 10 keresinde de çok beğeni aldım yani.
Evet. Genelde benim arkadaşlarım, buradan selam söylüyorum Pelin, Gamze, Didem. Hepsi eşimin çiğ köftesini çok severler. Hepsi tatmışlardır, yemişlerdir. Evet. Bugün de güzel olacağına inanıyorum. Kimileri bunun içine yeşil soğan, maydanoz, kendimi gösteremiyorum. Biraz kaldırayım şöyle. Heh. Kimileri bunun içine yeşil soğan, maydanoz da yani en son aşamasında böyle ince kıyıp da koyuyorlar. Genelde biz koymuyorduk ama genel tariflerde var. Biz böyle sade çiğ köfte, yani böyle hazır usul yapıyorduk. Bugün ben sizler için yani gerçek bir çiğ köfte nasıl yapılıyorsa o şekilde yapmak için azıcık, yani bir tık maydanoz ve yeşil soğanı ince ince kıyacağım. En son aşamada onu da dökeceğiz. Sonra limon ve nar ekşisi kıvırcık aşıyla birlikte yiyeceğiz inşallah. Evet, ben şimdi indireyim yoğurma aşamasına. <laughs> Bakın siz devam edin. Bölmeyeyim, ben sizi bölmeyeyim bugün. Evet, bu şekilde eşim yoğuruyor. Ben de çayımı alayım.
Arada konuş tatlım, bizden bahset, kızımızdan bahset.
Evet.
Dünya tatlısı olan kızımızdan bahset.
Evet, bizim bir kızımız var. Adı Berra.
Evet. Adını kim koydu?
Adını ben koydum.
Evet.
Ve kızımı çok seviyorum.
Benden de mi çok seviyorsun?
Biraz öyle.
Evet, benden de çok seviyorsun. Şu an anladım.
<laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Kızım benim için her şeyim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Berra'yı ben de senden daha çok seviyorum.
<laughs>
Demek ki ikimiz de birbirimizden çok seviyoruz Berra'yı. <laughs> Bu arada çayımı aldım. Çok mutluyum şu anda. Yani çiğ köfteyi çok seviyorum. Çayımı önden hazırladım. Çiğ köftemi bekliyorum. Evet, biz güzel bir aileyiz. Dediğim gibi iyi anlaşan bir aileyiz. 7/24 beraberiz. Eşimle ben birbirimize destek olarak birlikte kızımıza bakıyoruz. Bizim tek gayemiz, amacımız bu hayatta kızımıza bakmak, onu mutlu etmek, yani ona göre yaşamak. Yani o nasıl istiyorsa bizim evde hayat o şekilde devam ediyor.
Bizim mutluluğumuz da önemli tabii. Birbirimizi her zaman mutlu etmek.
Biz zaten mutluyuz. 30 sene, yani bir 30 seneyi devirmiş bir çiftiz biz.
Evet. Allah
Aslında bu sene kutlamamız gerek. Bu 30 çok önemli bir sayı bence yani. Bu 30'u bizim mutlaka yani bir Karadeniz turu Batum.
nazarlardan korusun.
Yani bir 30 olabilir yani bence.
İnşallah o da olur. Pandemiden dolayı biraz sıkıntılı.
Bu arada eşim Artvinli. Onun için Karadeniz turu diyorum. Artvin'e selamlar buradan. Hikmet Bey sen de selam söyle.
Evet, memleketime selamlar.
<laughs>
Ben bu yoğurma işini askerde öğrendim. Askerde bir arkadaşım öğretti.
Aslında eldivensiz daha güzel yoğuruyorsun.
Ama işte hijyenik olsun diye mecburen eldiven kullanıyoruz. Pandemi dönemi biliyorsunuz.
Ama ben elde biraz dökeyim mi içten şöyle azıcık?
Yani kişilere iyi örnek olsun diye
Evet.
sosyal medyalarda dikkat etmek gerekiyor. Aslında maske de takmam gerekiyordu. İkimiz de aynı ortamda olduğumuz için, dışarıda da pek fazla bulunmadığımız için, pek fazla gitmediğimiz için dışarılara.
Yani gidiyorduk ama artık gidemiyoruz. <laughs>
Evet. Herkesi bu hastalıktan inşallah Allah korur. Türk milletini bir an önce kurtarmayı nasip etsin.
Evet. Amin inşallah.
Bütün hastalarımıza da şifalar versin.
Göstermesin. Amin. Şimdi bizim yoğurmak için bir tepsimiz var. Bu çiğ köfte tepsisi. Buna eşim avucunun içiyle bastıra bastıra, bu tepsi tırtıklı zaten. Özellikle çiğ köfte tepsisi bu. Onun içine böyle gördüğünüz gibi elini bastıra bastıra Bulgurları, etleri hepsini eziyor, güzel bir şekilde yediriyor şimdi birbirine. Bu biraz uzun bir aşama sürecek ama ilk etapta tabii biraz çekelim gösterelim dedik. Hem muhabbet edelim dedik.
Evet.
Yani nasip bugüneymiş beraber çekimi yapmak. Neredeyse içte az bir şey kaldı burada. Onu da yedirecek ama dediğim gibi yavaş yavaş yedirecek. Su kullanmıyoruz. Su dökmüyoruz. Yani bu içle, bu domatesli içle onu yumuşatacak. Güzel çiğ köfte haline getirecek. Kıvamını getirecek. Evet, şimdi ben de eşim çiğ köfteyi yoğururken dediğim gibi biraz yeşillik doğrayacağım. İnce olarak. Şöyle maydanozlarım var yıkanmış. Bunları dallarından şöyle ayıracağım. Biraz maydanoz. Çok fazla yeşillik koymayacağım. Dediğim gibi normalde biz yeşilliksiz yapıyoruz. Yeşillikli de yapılabilir, yeşilliksiz de yapılabilir. Zevke bağlı, isteğe bağlı. Ama ben genel anlamda bu şekilde yapıldığı için kurallara uygun bir şekilde olsun diye bugün birazcık yeşillik koyacağım. Evet, eşim yoğurma işlemine devam ediyor bu arada. Nasıl gidiyor Hikmet Bey?
İyi, devam. Allah'ın izniyle güzel gidiyor.
Kıvam nasıl?
<clears throat> Kıvam biraz daha yoğurması gerekiyor.
Biraz daha yoğurmak gerekiyor. Evet, ben birazdan tatma aşamasına bakacağım. Ona göre eşimi yönlendireceğim. Evet, şöyle bir avuç maydanozumu ayırdım saplarından. Bunu ince bir şekilde kıyacağım, böyle keseceğim. Bunu en son aşamada yoğurma işlemi bittikten sonra ekleyip bir karıştıracağız. Şekil vermeden önce diri kalmaları için birazcık. Evet, şöyle kesebildiğiniz kadar ince bir şekilde bunu kesiyorsunuz. Sonra dediğim gibi limon, nar ekşisi, kıvırcık, isteyen lavaş. Lavaş biz genelde pek tercih etmiyoruz. Evet, maydanozlarımızı kestik. Şöyle soğanlarımızın da yaprak bölümünü, yani şu dal bölümünü alayım. Yeşil olsun. Şöyle bunları ben önceden yıkamıştım. Şu kadar bir yeşilliğin yeteceğini düşünüyorum. Evet, bunları da ince bir şekilde kıyıyorum. Kesiyorum yani, bizde kıymak derler. Farklı lügatlar çıkabiliyor insanın ağzından yöreye bağlı olarak ama her şey aynı manaya geliyor. Türkçe'de çok çeşitli kelimeler olabiliyor.
Evet, bu şekilde yeşil soğanlarımı da kesiyorum. Sonra servis tabağımı hazırlayacağım. Sunum bende. Yani Hikmet Bey ne kadar yoğursa da sunum aşaması yine bende olacak. Öyle mi Hikmet Bey?
Evet.
İstersen sunumu sen yap bugün.
Yok, sen yap. Ben yoğurma işini yaparım.
Evet, biraz bağırman gerek ama belki sesin duyulmayabilir.
Evet. Ben
Şu an yorulduğu için bağıramıyor. <laughs>
yoğurma işini ben yaparım.
Yoğurma işi sende, evet.
Şekillendirme işi benden, sunum senden.
Peki. Evet. Bu şekilde yeşil soğan, maydanoz bu şekilde yeterli olacağını düşünüyorum. Şöyle salatalıklarım var. Şöyle alacalı kestiğim bir turbum var. Burada kıvırcıklarım var. Limonum var. Bununla bir sunum tabağı hazırlayacağım. Eşim de ona şekillendirip koyacak. Evet, yoğurma işlemimiz tamamlandı herhalde. Bir parça verir misin? Tadına bakmak istiyorum. Evet, şu anda ben kıvamına ve tadına bakacağım. Kontrol edeceğim. Evet. Çok güzel. Bence tamamen olmuş. Daha fazla yumuşamasını istemiyorum. Şunu dökelim artık bence. Hayatım, şunu dökelim. Evet, bununla da bir karıştır. Fazla şey yapmadım zaten. Kesmedim. Az bir şey kestim. Karıştır güzel elinle. Önce evet. Dediğim gibi biz yeşillikli yapmıyorduk ama bugün böyle yapacağız. Bakalım bu seferkinin tadı nasıl olacak. Evet, eşim bunu da yedirsin. Son aşamasında, şekillendirme aşamasında tekrar çekim yapacağım. Evet, şekil aşamasına başladık. Sunum tabağımı hazırladım. Eşim şimdi şekillendirip çiğ köftelerimizi bırakıyor. Dediğim gibi lezzeti, kıvamı, acısı, her şeyi çok yerinde. Bu şekilde sıkıp sıkıp bırakıyor. Böyle. Evet, bir tane de ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. <laughs> Ben bu anı seviyorum. Evet, burada salatalıklarım var. Limonlarım var, turpum var, kıvırcığım var. İstediğiniz gibi servis yapabilirsiniz, sunum yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde de şekillendiriyor. Gördüğünüz gibi elinde sıkıyor ve bırakıyor tabağa.
Evet, sunum aşamasında görüşmek üzere. Evet, bir çekimimizin daha sonuna geldik. Bir güzel gün daha yaşadık beraber. Çiğ köftemizi yaptık, çekimimizi yaptık, sohbetimizi yaptık. Güzel bir gündü. En güzeli de çiğ köftenin olmasıydı zaten. Evet, şimdi sunum tabağını alacağım. Sunum tabağında ikimizin de emeği var. Tabii ki malzemeleri ben hazırladım. Sunum tabağını da ben yaptım. Eşimin de ellerine sağlık. Buradan kendisine çok teşekkür ediyorum. Onun da katkılarıyla bugün güzel bir tabak hazırladık. Evet, şimdi sunum tabağımı alayım. Dediğim gibi sunum tabağını beraber hazırladık. O çiğ köfteleri yaptı. Ben de tabağımı hazırladım bu şekilde. Sizin için içine yeşillikleri de koydurdum. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir tabak hazırladım. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Olur, yarın öbür gün başka sürprizlerimiz olabilir. Yani ne bileyim, değişik konuklarım olur. Başka konuklarım olur. Değişik sürprizlerim olur. Neden olmasın ki yani, mutfağa dair her şey. Bugün çok neşeli geçti, çok keyifli geçti. Yani insanın arkasında destekçisinin olduğu bir eşi olması. Sürekli onu arkamda hissediyorum yani. Destekçim olarak hissediyorum. Bu çok güzel bir duygu. Her anımda benim yanımdaydı. Buradan kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir 30 yıl işte. O 30 yıl kolay geçmiyor. Bu şekilde geçiyor. Kanalımı beğenip abone <laughs> olursanız teşekkür ederim. Bunu sürekli söylüyorum ama abone sayımda hiçbir artış olmuyor. Yani takipteyim ama olmuyor. Ama ben mutluyum, eğleniyorum yani. Gerçekten ticari bir amaçlı yapmıyorum. Tekrar söylüyorum. Zaten ticari bir amacım yok. İhtiyacım da yok. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Ama şimdi çiğ köfte yemeye çok iştahım var. Evet, sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Hepinizi çok öpüyorum.